Kendilerine şiar edinerek kutlu doğuma yönelik bir aylık sürede 750 bin salavat okumuşlardır. İnşallah yerine layıkıyla ulaşır. Allah katılanlardan razı olsun. Bu iman meşalesi hiç sönmeyecek, sönmeden yanacak. Ümmetin seni her an mahşere dek anacak. Gönül tortularımız nurunla paklanacak. Alnımıza şahit ol ya Hazreti Muhammed. Okulumuz öğrencilerinden oluşan tiyatro ekibimizi gösterilerini sunmaları için sahneye davet
Vahşi'yi hemen buraya getir Cübeyr. İntikam için bundan iyisi olamaz.
Gel şöyle Vahşi, çok güzel teklifimiz var sana.
Buyurun efendim.
Mızrağını isabet ettirmeden üstünü yok diyorlar Vahşi, doğru mu?
Evet, mızrağımı iyi kullanırım.
Vahşi, özgür bir insan olmak istemez misin?
Özgürlük mü?
Özgürlük ya.
Muhammed'i, Hamza'yı ya da Ali'yi bunlardan birini öldüreceksin.
Ama ben bunu yapamam.
Yapacaksın Vahşi.
Yapacaksın. Hamza'nın ciğerini sökmeye and içtim ben.
Ama ben...
Paraya boyarım seni, mal, mülk ne istersen veririm sana. Krallar gibi yaşatırım seni. Yeter ki Hamza'yı öldür.
Vahşi, büyüksün. Özgürlük, zenginlik hepsi senin olabilir.
Özgürlük, hayal gibi kelime. Yıllarca ezilmiş kölelikten özgürlük. Ben de acaba özgür olmak gibi olur muyum? Elimden geleni yapacağım. Hamza'yı öldüreceğim.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya, Bedir ağlıyordu Hamza'ya, Uhud kahramanına ağlıyordu, kılıçlar Hamza'yı arıyordu. Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya, Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına. Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya, Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına. Yer ağlıyor.
Hamza! Hamza, beni duyuyor musun? Benim il, babamı, kardeşimi nasıl Öldürdüğünü. İşte şimdi sen de öldün. Ağlı, kalbim kuş gibi hafifledi Hamza. Ağlıyor musun kuş gibi? Vahşi sök şunun ciğerini.
Yılımız boşa geçmiş. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam.
Efendimizin yanından geliyorum.
Efendimiz mi?
Durumu nasıl? İyi değil.
Hastalığını bahane edip yanına gitmek istedim fakat cesaret edemedim.
Sana teselli vermiyoruz Vahşi çünkü hepimiz çok üzgünüz. Bugünlerde Müseylime adlı bir sahtekar peygamber olduğunu iddia ediyormuş. Hatta Resulullah'a mektup göndermiş. Niçin? Peygamberliğe kabul edilmesi için üstelik dünyanın yarısı senin yarısı benim demiş.
Resulullah ne dedi peki?
Müseylim'in mektubuna sert bir şekilde cevap veren Resulullah onun üzerine sefer hazırlayacaktı ki biliyorsunuz rahatsızlandı.
Sor tabi. Hiç kimse peygamberlik iddia eder mi? Peygamberi ancak Allah gönderir. Yani Müseylim'in üzerine ordu mu gönderecekti?
Evet, üstelik ordunun başında kendileri bulunacaktı.
Kim bilir belki de.
Bu olaydan sonra Peygamberimiz vefat eder. Hazreti Vahşi Peygamberimizin ölmeden önce ile birlikte İslam'ın yayılmasını sağlamak için canlarıyla, mallarıyla çalıştılar. Ve Vahşi gerçek bir aşk hikayesi. Suçunun bedelini sevgisiyle ödedi, affedildi. Her insanın içinde hakka ve hakikate mızrak atan bir vahşi vardır. Kim o vahşi Allah'ın kelamıyla nurlandırır ve ölene dek o nebinin nazarıyla yaşar. Yüreğimizdeki vahşinin tövbe vakti gelmedi mi? Affetmek büyüklüğünün şanındandır ve Allah en büyüktür.
Tepelerinden şükür gerekli bizlere Allah'a davetinden.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير ضاع.
Ey bizden seçilen elçi, yüce davetle geldin. Sen bu şehre şeref verdin. Ey sevgili hoş geldin.
أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول.
Sen güneşsin, sen Sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın. Ey sevgili, ey Resul.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım. Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında.
Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret bitiyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında.
Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine.